Yürü! Yürü hain, yürü! Çık şuraya, burada asılacaksın.
Halil, Aziz kardeşim. Hataların affı mümkün değil mi?
Değil. Hainlik huydur Ziya Sami. Asla geçmez. Asla atamazsın onu içinden. Hain söz verir tutmaz. Bir fırsatını buldu mu hemen arkandan vurur. Nimete kavuştu mu nimete küfreder. Hainlik adama yerleşti mi onda din, iman, namus bırakmaz. Yani Ziya Sami, hainliğinin affı mümkün değil. Yazıklar olsun sana Halil Halit. Yazıklar olsun. Rezil bir şekilde geberirsin inşallah. Ağır olun beyler. Kimsiniz siz? Burada böyle gösteri yapamazsınız. Basın gidin. <laughs> Ziya Sami de bizimle gelecek. Alaydı. Sakin. Sakin. Halil Halit. Bunu bağışlıyorum. Ama ileri giderseniz hepinizi patlatırım burada. Ya Ziya Sami'yi de alır gideriz ya da hepimiz gebeririz. Bizim başka çaremiz yok. Ziya Sami'siz gidersek de öleceğiz.
Ne yapacağız beyim?
Ne yapalım Tatar? Bu kadar insanı burada patlatamayız.
Gösteri bitti beyler. Herkes işine baksın.
Dayı, götürüyorlar adamı.
Bırak Söğüt'le götürsünler. Tatar, bunlar kim hemen öğren.
Tamam beyim.
Vuracaktık, çatışacaktık. Kim ki bunlar senin hüküm verdiğin adamı elimizden alıyor dayı.
Sus Osman, sus! Herif dinamitle geldi be. Sen hala vuruşalım, çatışalım diyorsun.
Kesin şu şamatayı. Nerede kaldı bu Tatar? Nerede kaldın Tatar?
Anlatacak pek bir şey yok beyim.
Nasıl yok Tatar? Anlat.
Kimse bir şey bilmiyor beyim. Bilen de konuşmuyor. Ama ben soruşturmaya devam edeceğim. Bulacağım o ampuru.
Beyim kim korur ki Ziya Sami'yi payitahtta?
Çeteciler olmasın dayı.
Çetecilerin payitahtta ne işi olur Söğütlü? Son kalanlarını da Kuruşevo'da temizledik. Tatar, çık sokağa. Kim ne biliyorsa ya anlatsın ya da ben çıkarım, birlikte konuşmayanın dilini kopartırım.
Eyvallah beyim.
Siz kimsiniz ve bana ne yapacaksınız?
Bir şey yapmayacağız.
Ha. Ve beni niçin kaçırdınız?
Yanık istedi. Biz de kaçırdık.
Yanık. Kim bu Yanık?
Sen Yanık'ı tanımıyor musun?
Yok.
Ama o seni tanıyor. Çok eski arkadaşımmış.
Çok eski arkadaşımmış. Allah Allah. Vallahi çıkartamadım. <laughs> Ama sen benim için ona teşekkür edersen sevinirim. <laughs> Her neyse, madem beni kurtardınız, hadi bir an önce beni payitahttan çıkartın. Yoksa Halil Halit beni bulur, bulursa da yaşatmaz.
Yok yok. Burada kalacaksın. Hem burada sana kimse ilişemez.
<laughs> Yapma Allah aşkına. Halil Halit bu, Halil Halit. Payitahtta istediğini istediği zaman bulur. Hadi hadi, beni bir an önce payitahttan çıkarın hadi.
Yok yok. Sen yanığı sahiden hatırlamıyorsun.
Fazla uzattın ama. Kim bu yanık söyle de tanıyayım.
Kasım. Yanık Kasım.
Kasım. Yanık Kasım. Siz Kasım'ın adamları mısınız?
Evet.
Eski dostum. Çocukluk arkadaşım. Demek hesap günü geldi ha?